Yüzyılın felaketini yaşadı ülkemiz. Biz de haberi aldığımız andan itibaren okulumuz bir üretim okulu olmasından kaynaklı, meslek lisesi olmasından kaynaklı biz de biraz yardımda bulunmak istedik. Burada arkadaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Kumaşlarımızdan battaniyeler yapmaya başladık. Çocuklar için bere, atkı yapmaya başladık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben de daha öncesinde Adıyaman'da görev yapmış olarak bizatihi arkadaşlarımdan ve öğrencilerimden haberleri, onlardan duyumları alıyoruz. Elimizden geldiğince yardımda bulunmaya çalışıyoruz.
Gaziosmanpaşa Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü ben Gülfem Yelenliba. Yüzyılın felaketinde çok büyük bir acı yaşıyoruz. Bu acıya okulumuz olarak destek verme kararı aldık. Bakanlığımızın ve mesleki tekniğin talimatlarıyla, il müdürümüzün de destekleriyle beraber okulumuzda battaniye, bere ve atkı üretiyoruz. Aynı zamanda da yiyecek içecek hizmetleri alanımızda da destekler vermeye çalışıyoruz. Amacımız bir nebze de olsa depremzede vatandaşlara destek olabilmek. Bu konuda öğretmenlerimiz tek yürek oldular. Hepsi sabahın erken saatlerinde, gecenin geç saatlerine kadar battaniye üretimi yapıyorlar, bere üretimi yapıyorlar, atkı üretimi yapıyorlar. Bir şekilde oradaki vatandaşlara destek olmaya, yaraları sarmaya çalışıyorlar. Böyle günlerde tek yürek olmak bizler ve mesleki eğitim adına onur ve gurur verici bir olay. Umarız çok kısa bir sürede bunu atlatırız.
Hepimize çok büyük geçmiş olsun. Ülkemiz adına çok üzgünüm. Biz de elimizden geldiğince okulumuz ve öğretmenlerimiz olarak battaniye üretmeye çalışıyoruz. Battaniye, kaşkol, eldiven, bere üreterek, hatta okul öncesi çocuklarımız için oyun hamurları, boya kalemleri hazırlayarak bir nebze de olsun yardımcı olmak istiyoruz.
Ben Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Atölyemizde öğretmenlerimizle birlikte battaniye ve bere dikiyoruz. Bunları depremzedelere gönderiyoruz.